Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün anlatacağım konu bilincin evrim düzeyi. Bilincin evrim düzeyi konusunu öğrendiğimden beri sırtımdan kilolarca yük kalkmış. Bence benim anlatımım karşıdaki danışana numeroloji ve astroloji danışmanlığı yaparken yol göstermem. Çünkü onun evrim düzeyini anlayabiliyorum ve hangi göstergenin bu evrim düzeyinde nasıl ona etki edeceğini çıkartabiliyorum. Bunların hepsinin çok iyileştiğini fark ettim. Eğer bir astroloji dersine başlıyorsam ilk dönem, ilk ders mutlaka bu konuyu anlatıyorum ya da numerolojide de aynı şekilde bilincin evrim düzeyini sizlerle paylaşmanın zamanı geldi. Neden? Çünkü az önce bir telefon aldım. Ailedeki karmik bir döngüyü anlatan sevgili arkadaşımız benim yapmış olduğum yorum üzerine şunu söyledi. Ama niye ikizim aynı şekilde yoğun yaşamıyor? Neden bütün bu yükler benim sırtımda? Hadi gelin hem ikiz haritalarında hem ikiz karmik numeroloji haritalarında e, görmüş olduğumuz hem de çok benzer gezegen yerleşimlerine sahip olmasına rağmen bir olayın karşısında verdiği tepkiler ve dolayısıyla olayın akışı bambaşka hale gelen kişiler arasında yapmış olduğumuz çalışmalardan çıkan sonuçlara ben bunu Maurice Fernandez'den öğrendim. Ee, sizlere aktaracağım konu bilincin evrim düzeyinin e, ilk basamağı şu noktaya dayanıyor. Eğer biz öldükten sonra bir yere gidiyorsak doğmadan önce bir yerden geliyoruz. Eğer buraya kadar hemfikirseniz videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Bu size saçma geliyorsa gerçekten e, izlemenizde hiçbir şey kazandırmaz diye düşünüyorum. Şimdi ruh gelirken bir önceki yaşamdan reenkarnasyona inanmıyorsak yirmi birinci yüzyılın bilimi epigenetik der ki atalardan gen aktarılıyor. O zaman bir önceki e, kuşaklardan gelen bir bilinç evrimi düzeyi var. E, ben bu düzeye göre burada gözümü açıp olaylara bu düzeye göre cevaplar veriyorum. Kaderim de bu bilinç düzeyine göre şekilleniyor haliyle. Bunların ne olduğunu anlatacağım ama dediğim gibi bu hem ikiz haritalarında hem e, karmik numerolojide biliyorsunuz ki biz bunu e, huy göstergesi olan isimlerden de farklılaştırabiliyoruz. E, astrolojide on beş dakika arayla doğanların haritalarının yükselenlerini tamamen ters hale getiriyoruz. Bunların hepsi bir açıklama metodu ama en net açıklama kısmına geçiyorum. E, sosyologlar bir araştırma yapmışlar.
Bu araştırma astrolojiyle, spiritüel e, mecralarla çok bağlantılı. Hadi onu öğrenelim. Bilincin demişler üç tane düzey vardır. Birinci düzey e, daha hmm, dar, daha gölgeden çalışan konsensus ya da fikir birliği düzeyi. Benim yaptıklarım, benim söylediklerim işte ailem, yakın çevrem tarafından yüzde yüz onaylanmalı. Onların öğrettiği, söylediği doğrudur. Ben onları asla hayal kırıklığına uğratmamalıyım. Yeni bir şeyler denememeliyim. Bildiğim ne varsa e, sanki hani köyün son çiti de dünyanın sonuymuş gibi bir bakış açısıdır bu. Hepsi bu dünyadaki en doğru, en tartışılma, tartışılmaz gerçekliktir. E, bu dostlarımız dünyadaki insanların yüzde yetmiş beşini oluşturuyormuş. Demek ki biz bu dünyaya e, ortalama yüzde yetmiş beş daha gözlerimizi açamadan var oluyoruz. Ne demek istiyorum? Uyanmıyoruz henüz. Fikir birliği aşamasında sevgili dostlar üç alt basamak vardır. Bir tanesi hakikaten işte böyle doğduğu yerde ölen, e, hiçbir şeyi bilmeyen, dünya vatandaşı olmadığı gibi dünyadan haberi dahi olmayan ama bu dünyadaki en doğru şeyin o annesinden babasından aktarılan şeyler olduğunu düşünen kişilerken sonrasında alt ikinci, üçüncü basamaklarda bu değişebiliyor. Kişi yurt dışına çıkıyor, hatta işte yüksek e, öğreniminde kariyer basamaklarını atlayabiliyor. Fakat bakış açısına dikkat edin. Yine Yaradan'ın tanımı, Yaradan'ın bakış açısına yakın değil. Öncelikle tartışmasız en doğruya sahibim, tartışmasız olarak da geri kalan, benim dışımda düşünmeyen herkes eksik, hatalı, günahkar gibi gibi. Dostlar, bu kişilerin, daha doğrusu hepimizin, yani dünya üzerinde bedenlenen hepimizin şöyle bir noktası var. Biz buraya e, kendi yaratılışımıza özel bir takım esmalarla, o esmaları açıp erdem kazanmakla programlanmış bir halde geliyoruz. Hani akıl etmez misiniz, akıl etmez misiniz, hiç düşünmez misiniz diye defalarca soruluyor ya kutsal kitapta. Şimdi tıpkı bunun gibi bizim bir şeylere bakılıyor ki biz e, uyanmıyoruz. E, bizim bir şeylere uyanmamız için hayat artık sinyallerini daha güçlü göndermek zorunda kalıyor ve biz burada kayıplar, acılı uzun e, süren ve işte çok dönüştürücü hastalıklar, yıkımlar e, gibi gibi skandallar, sadakatsizlikler gibi gibi olaylarla bir sarsılıyoruz.
Konsensustan çıkış noktasının tünelin ışığı görüldüğü anı bu. Sarsıldığımız nokta. Ve ilk sorumuz şu oluyor. Bu neden benim başıma geldi? Bu soruyu sorduğumuzda ikinci bir versiyonu şudur. Neden hep ben bunu yaşıyorum da hiç şunu yaşamıyorum? Neden Ayşe hep şöyle şöyleyken ben hep böyle böyleyim? İşte bu noktaya geldiğimizde ikinci bilinç evrimi düzeyi olan özgünleşme safhası devreye giriyor. Özgünleşme safhası bu tür soruların cevabını arayan o güzel insanın hayat yollarını işte spiritüellerle, astrolojiyle, numerolojiyle kesiştirmesi ve burada okuduğu kitaplar, farkındalıklar, bir içe dönüş süreciyle girdiği evrim safhası. Bunun da kendi içinde üç tane alt başlığı var elbette ama kişi burada biraz daha işte meditasyon, e, dini ibadetleri, eğitimlere koşuyor hatta ve şunu anlıyor ki bugüne kadar tutunduğu her ne varsa koca bir balonmuş ve günü gelince patlayabilirmiş. Dünyaya daha esnek bakmaya çalışan insanlar. Ben kutupları keşfedenlerin de hep bunlar olduğunu düşünmüşümdür. Zira eğer düşün herkes fikir birliği aşamasında olsaydı hani hiçbir şey olmazdı ya da bin dokuz yüz kırklı yıllarda atomun tarifi, yani e, maddenin bölünmez en küçük parçası fikrine takılıp kalsaydı, çünkü bu böyledir, tartışılmaz ve doğrudur, bütün bilim adamları bunu söylemiştir. E, bunu e, işte ne bileyim bölmeye, bölmeye akıl bile etmez, hatta bölmeye kalkışmazdı. E, şimdi burada işte neden olmasın sorusunu sorduğumuz nokta ya da her şey mümkün dediğimiz nokta ya da hiçbir şeye yargıyla bakmamalıyım, bakış açımı esnetmeliyim dediğimiz noktaya geliyoruz dostlar. Ve burada bize hayatın vermiş olduğu o bilinç düzeyimizin evrimleşmesiyle birlikte o yeni rolü, yeni e, olayları değerlendirme ve aktarma e, kısmını yapmaya gayret ediyoruz. Eğitimler alıyoruz, eğitimler vermeye başlıyoruz, danışmanlıklar alıyoruz, danışmanlıklar vermeye başlıyoruz ki işte nokta burada.
Üçüncüyü de anlatayım, öyle toparlayayım. Üçüncü safha, kişinin tüm bu öğrendiklerini yedi yirmi dört kendi bünyesinde topladığı, erdemlerini kazanmak için çok büyük yollar kat ettiği, yaşamıyla örnek olduğu, efendim hani söylediğimizle yaptığımız bir olmuyor bazen bu özgünleşmenin ilk aşamalarında. E, üçüncü aşamada sevgili dostlar, buraya e, gnostik aşama deniliyor. Daha böyle geniş kitleler, hani binler, yüz binler, on binler, birler <laughs> derse işte neyse onlara hitap edebiliyor. Ve fakat burası insanlığın en büyük de sınavı aynı zamanda. Çünkü hani burayı üniversiteden mezuniyet gibi düşünün. Burada büyük güçler var, burada büyük paralar dönüyor. Burada bir sözünüzle hayatını şekillendirebilecek yüzlerce, binlerce insan oluyor. Burada gerçekten kişinin egosundan sıyrılması en büyük sınavı. Bizler biraz daha işte gözlerini ovuşturmaya çalışan, uykudan uyanmak, yaratılışın felsefesini anlamak, neden yaratıldığımız üzerine farkındalığa uyanmak durumunda olan ikinci seviyedeki özgünleşen ruhlarız. Umarım hazmı da idrakı da hepimiz için çok kolay olur. Şimdi bu üç safhayı gördüysek, umarım hemen aklıma gelir çünkü gerçekten an itibarıyla açtım videoyu anlatıyorum. E, bu üç aşamanın nasıl yansıdığını görelim. Şimdi ruh geldi bu dünyaya ve bu dünya üzerinde çok benzer haritaya sahip ikiz ya da işte aynı gün doğmuş, hatta yakın saatlerde doğmuş ya da işte çok benzeyen bir bakış açısı var. Ama birisi bütün yükü omuzlamış, hani ailenin, neslin şifacısı olmuş. Diğeri yine böyle normal normal yaşıyor. Özgünleşmede o ailenin şifacısı olmuş, yükleri sırtlamış, herkesi yönlendirmeye gayret eden, herkese kimseyi eleştirmeden anlamaya çalışmakla ilgili bakış açısını yansıtmaya gayret eden ruh diyor ki niye ben bu kadar yoruluyorum da hani bir diğeri aynı gün doğmuş olan kişi hiçbir şey yapmıyor. Diyorum ki ben de bak senin e, bu dünyada özgünleşme safhasına gelmeyle ilgili bir sözleşmen varsa yaratılışında sen tabii ki buna uygun bir rol yapıyorsun. Hani diğeri bu noktaya gelebilmek için eğer bu hayatta nasip değilse ruhu belki birkaç hayat daha deneyimleyecek ya da bu bilinç aktarıldığı için onun nesli, torunlarının işte torunları vesaire çözebilecek bu olayı.
Burayı anlatabildim mi dostlarım? Şimdi e, o zaman gökyüzündeki her Merkür retrosu, her Mars retrosu, her Venüs retrosu, her e, Satürn-Uranüs kavuşumu, her Jüpiter-Satürn karesi aynı şekilde etki eder mi? Bu astrolojik sorum. Karmik numerolojide neden bazı on beşler e, kendi hayatlarında gerçekten büyük manipülasyonlara uğrarken neden bazı on birler e, psikolojik ya da fiziki şiddet görürken bilincinin evrim düzeyi gelişmiş e, kişiler on beşi on biri son derece ünlü, şöhretli, iyi ünden, iyi şöhretten bahsediyorum, olmada kullanırlar. Tüm bunların cevabı işte bu anlatmaya gayret ettiğim bakış açısında. Bir boğa konsensus düzeyindeyken güç eşittir mal, mülk ya da para üzerinden değerlendirirken özgünleşme safhasındaki bir boğa gücün kendini gerçekleştirmek, kendi sanatıyla belki insanlığa hizmet etmek olduğunun farkında olan bir boğa oluyor sevgili dostlar. Dolayısıyla bu videoyu çekmemin en önemli noktası şu, en çok burayı anlatmaya gayret ediyorum. Bir danışan da geldiğinde size eğer konsensus aşamasında yargılı, tepkili, affedemeyen, e, yaratılışa dair çok da bir e, fikri olmayan birisi ise, şimdi elbette ki bir e, yakın çevresiyle ilgili herhangi bir durum, işte iftiralar, dedikodular üzerinden şekillenirken zaten bunları öğrenmiş, hayatına işte e, tüm bunları katmaya çalışmış, özgünleşme safhasındaki bir ruh yakın çevresini böylesi durumlarda aydınlatmakla mükellef olabiliyor. Ee, sizin ikiz haritalarında ya da işte böyle çok yakın döngülerde veya aynı anneden doğmuş ama aynı olaya farklı farklı noktadan e, yaklaşan kardeşleri gördüğünüzde yorumlamanız nasıldı bilmiyorum. Bu e, bilincin evrim düzeyleriyle eğer yeni tanıştıysanız bunun çok büyük bir farkındalık ve aydınlanma vereceğini umuyorum. Çünkü ben de gerçekten öyle olmuştum. E, bu arada gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, üye sayım da artıyor. Umuyorum katkı oluyordur. Lütfen beğenirseniz e, tuşa basmaya ve altına yorum yapmaya, e, beni de yeni videoları böyle çekmek için teşvik etmeye devam edin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. E, bilincimizin evrim düzeyinin artması dileğiyle. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.